Van'da kaybolan yirmi bir yaşındaki Rojin'i arama çalışmaları dokuzuncu gününde de devam etti. Van Gölü çevresinde çalışmalara termal kamera katıldı. yüz kişilik ekip Rojin'i bulmak için bölgeyi titizlikle arıyor.
Ne bir iz ne de bir ses var. Rojin'den sekiz gündür haber yok. Devreye termal kameralar girdi. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi birinci sınıf öğrencisi yirmi bir yaşındaki Rojin Kabaiş kaldığı yurttan yirmi sekiz Eylül akşamı çıktı. Sanki yer yarıldı, içine girdi. O günden beri geri dönmedi. Van Gölü sahilinde Rojin'in telefonu bulunmuştu. yüz kişilik arama kurtarma ekibi bölgeyi didik didik aradı. Rojin'i bulmak için gece gündüz çalışmalar devam etti. Aramalara termal kameralar da destek verdi. Göl ve çevresinde drone tarama yapıldı. Henüz Rojin'den bir iz bulunamadı. Ailesi genç kızdan gelecek haberi bekliyor.